Merhaba arkadaşlar. TYT Türkiye geneli birinci denemenin fizik sorularını çözelim. Birinci sorudan başlıyorum. Diyor ki türdeş bir yaydan L ve 2L uzunluğunda K ve L yayları kesilerek uçlarından gerilmiştir. Aynı ortamdaki yaylara vurularak ses dalgası oluşturuluyor. Buna göre tellerden çıkan ses dalgalarının yargılarından hangileri doğru olur diyor. Aynı ortamda olduğu için ses dalgasından bahsettiğimiz için, yani yayda oluşturduğum dalgalardan değil de yay dalgası değil de ses dalgası. Dolayısıyla hızları aynı olacak. Farklı değil çünkü aynı ortam. Frekanslar eşittir. Frekanslar eşit olabilir. Şiddetleri eşittir. Şiddet de genliğe bağlı, yani enerjisine bağlı. Aynı olabilir. Dolayısıyla 1 ve 2 olacak. Cevap Ceyhan. Üçüncü soru. 3 tane direncin bağlanış şekilleri bu ve geçen akımlarda bunlarmış. Fakat şunu söylüyor, dirençlerin her biri birbirinden farklı. Yani bunların her biri birbirinden farklı bir değere sahip. Dolayısıyla hangileri doğru olabilir demiş. Akım şiddetleri arasındaki ilişki I1 büyüktür, I2 eşittir, I3 olamaz. Niye diyeceksiniz? Bu ikisinin eşit olabilmesi için dirençlerinin eşit olması lazım. R2 eşittir, R3 olmalı. Fakat birbirinden farklı demiş. Dolayısıyla bunlar da birbirinden farklı olacak. Yani büyüktür olabilir, bunlar yer değiştirebilirdi. Fakat birincisi yanlış, eşit olamaz çünkü. İkinci madde için R3 direncinin potansiyeli R1 direncinin potansiyelinden büyüktür. Deneyelim. Bunun için 1 ohm dersem R2 için 6 ohm, R3 için de 3 ohm diyelim. I3'ten geçen akım 2I olsa, şundan geçen akım da ne olacak? Potansiyelleri aynı olacağı için I olacak. I artı 2i'den I birim de 3i gelir. R1 üzerindeki potansiyel farka V1 dersem, 3i çarpı 1'den 3i potansiyel farka sahiptir desek, R2 üzerindeki potansiyel farkta V2 olarak yazalım. I çarpı 6'dan 6i olur. Dolayısıyla aynı şey V3 için de yazalım. O da 2i çarpı 3'ten yine 6i. Zaten aynı olmak zorunda paralel bağlarda potansiyel fark. Üreticinin R3 direncinin potansiyeli ne kadar? 6i kadar. R1 direncinin potansiyelinden büyüktür. Elde ettik. 2 doğru. Yani doğru olabilir. Kesinlikle değil de. Sonra üreticinin potansiyeli R2 direncinin potansiyelinin 2 katına eşittir. Bu durumda iki katı olur mu? Şurada 3i var, burada 6 var, 9 olmadı. O zaman R1 için 2 ohm dersem, geçen akımla birlikte yeni V1 potansiyel farkım 2 çarpı 3i'den 6I olur mu? Burası da 6i'ydi dikkat ederseniz. Yani şuradaki potansiyel fark da 6i. Toplamı 12. Dolayısıyla R2 direncinin üzerindeki potansiyel 6 idi. Üreticinin potansiyeli 12 ise V eşittir 12 dersek iki katına eşit oldu. Üçüncüsü doğru olabilir. Yani cevap Denizli. İkinci soru. K cismi ince kenarlı merceğin asal ekseni üzerine konulmuş. K cismi bir yönde x kadar kaydırıldığında görüntünün boyu cismin iki katına, iki yönünde 2x kadar kaydırıldığında ise yarısı kadar oluyor. Buna göre cismin merceğe olan uzaklığı hangisi olabilir? F merceğin odak uzaklığı demiş. Çukur ve ince kenarlı merceklerde özel durumlar size verilmişti. Bunlardan ikisi şu. Eğer bir cismin boyu görüntünün boyunun yarısı kadarsa, yani görüntünün boyu cismin iki katı ise, yani şuna h dersek, o zaman cisim 1,5 F'de, şöyle 1,5 F'de ise h kadar boya sahip. Görüntünün boyu 3F'de, görüntünün yeri bu, 2H kadar olacak diye konuşmuştuk. Bir de yarısı demiş. Eğer cisim 3F'de ise cismin boyu h kadar, görüntü 1,5 F'de olur ve h bölü 2 kadar, yani yarısı kadar olacak diye söylemiştik. Şimdi buna bakacak olursak cismi bir yönde hareket ettirdik x kadar. Burasına 1,5 F dersem h kadar cismin işte boyu, görüntü 2h kadar olur 3F'de. 2x kadar da iki yönünde hareket ettirilmiş. O zaman bu da 3F'de olması lazım. Dolayısıyla ne kadar şu 3x'lik yer ne kadar olacak? 1,5 F mi? Yani 3 bölü 2F. Buradan 3'ler sadeleşti. X buradan ne geldi? 1 bölü 2F geldi. Yani 0,5 F. Şurası 0,5 F ise şurası 1F olur. Dolayısıyla cisim 3F'ten 1F çıkarsa 2F, yani merkezde olması gerekiyor. Şunlar olamaz. Yalnız 3 olacak. Şimdi dördüncü soruya başlayalım. Kesiti verilen sürtünmesiz yolun K noktasından V hızı ile fırlatılan M kütleli cisim M noktasına çıkıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi M noktasına kadar çıktığına göre başlangıçtaki enerjisini hesaplayalım. Sadece kinetik enerjisi var. 1 bölü 2 M V kareye biz E diyelim. M noktasına kadar çıkabiliyorsa bütün bu kinetik enerjisi neye dönüşecek? Potansiyele dönüşecek. Yani E eşittir mg H kadarmış. Bize verilen durum. Bir de sürtünmesi tabii, bunu unutmamamız lazım. Şimdi birinci yargıda diyor ki M kütlesi artarsa cisim M noktasına çıkamaz.
Atıyorum 2m olsun. Cismin kütlesini arttıralım. 2m v kareden. 1 bölü 2 m v kareye e demiştik. O zaman burası 2e olur mu? Bakalım M noktasındaki potansiyel enerjisi ne olur? 2mgh'dan. MGH'a E demiştik. O zaman burası da 2E olur. Yani başlangıçtaki kinetik enerji tamamı potansiyel enerjiye dönüşeceği için M noktasına kadar çıkabilir. Çıkamaz değil. Bir yanlış oldu. Şimdi ikinci soru. Pardon, ikinci yargı. Cisim 2V hızıyla atılsaydı. O zaman 1 bölü 2 M 2V'nin karesinden burada 4 1 bölü 2 mv kareden 1 bölü 2 mv kareye e demiştik. 4E kadar mı oldu? N noktasına kadar çıkardı demiş. Yani bütün enerjisi burada bitecek. Potansiyeli dönüşecek. Potansiyel enerjisi ne olur? Burası mg2h'dan MGH'a E demiştik. O zaman 2E. Dikkat ederseniz bu potansiyel enerjisi. Başlangıçtaki kinetik enerjisi 4E, sürtünmesiz ortam olduğu için 2E'lik bir kinetik enerjisi daha var. Ve bu kinetik enerjiyle N noktasını geçerdi. 2 de yanlış. Alfa açısı azaltılırsa biz en uç noktayı deneyelim. 0 olsun alfa açısı. Alfa 0 olursa ne olacak? M noktası atıyorum şurada bir yerde ya da şurada bir yerde. Tam nereye denk gelir hesaplamak lazım ama herhangi bir nokta olabilir şurası. Sürtünmesiz ortam olduğu için önüne bir engel çıkana kadar bu yolu takip ederdi. Hatta N'yi de geçerdi diyebiliriz. Yani 3 doğru olacak. Cevap Bursa. Beşinci soru. Sürtünmeli yatay yolda ok yönünde hareket eden cisme yola paralel F kuvveti şekildeki gibi etki etmektedir. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur? Cisim dengede olabilir demiş. Denge şartım F net eşittir 0 olmalı. Bir de toplam tork 0 olacak ama burada dönme söz konusu değil. Sadece F net eşittir 0 diyebiliriz. Fakat cisim dengede değil, bir F kuvvetinin etkisinde. Dolayısıyla cisim bu tarafa doğru hareket ediyor. Zaten sürtünme kuvveti de var. F sürtünme de bu yönde. Ve ekstradan F kuvveti olduğu için cisim dengede değil. F sıfırdan farklı çünkü. F netim daha doğrusu. Sürtünme kuvveti F ile aynı yönlüdür. Dikkat ederseniz aynı yönlü. İki doğru F kuvveti kaldırırsa cismin ivmesi artar. İvmesi artmaz. Cisme uygulanan kuvvet ortadan kaldırıldığında cisim ya o son hızı eğer F net eşittir sıfırsa V hızıyla işte yoluna devam eder sabit hızla ya da ivmesi eksi yönde sabit olur. Artan bir ivmeyle hareket etmez. Dolayısıyla yalnız 2 olacak. Cevap Bursa.
Yani aslında ivmesi artar derken, F kuvveti kaldırılırsa cismin ivmesi artar derken cismin hareketini destekleyici yönde bir F kuvvetinin olması lazım ki F kuvveti artsın. Aynı kütlede cismin ivmesi artsın. Fakat burada öyle bir şey söz konusu değil. O yüzden de yanlış zaten. Altıncı soru, kapalı kaptaki X gazının basıncı P, hacmi V, öz kütlesi D'dir. Buna göre musluk kısa süreliğine açılıp kapatılırsa hangileri gerçekleşebilir demiş. Şimdi atıyorum dışarıdaki basınçta P0 olsun. Px büyüktür P0 ise ne olacak? Dışarıya X gazı çıkacak. Bir kere V azalır demiş. Kapalı kabın hacmi değişmeyecek. Dolayısıyla V sabit kalacak. 2 yanlış. PV NRT formülünü kimyadan biliyor olmanız lazım. Sıcaklıkla ilgili bir şey söylememiş. Sabit. Bu zaten sabit. Bu azalırsa sabit hacimde basıncın azalması beklenebilir. Ama bir de şöyle bir şey var. Eğer Px küçüktür P0'dan dersek o zaman içeriye belli miktar dışarıdaki gazdan gelecek. Dolayısıyla bu sefer içerideki miktar artacağı için basıncının artması gerçekleşebilir. Yani 1 olabilir. D azalır demiş. Bu ilk durum için düşünürsek D eşittir M bölü V gibi çok basit bir genel tanımla düşünecek olursak hacim sabit, madde miktarı azaldığı için yani X gazı dışarı çıktığı için D'de de azalma gözlemlenebilir diyebiliriz. Yani 6. sorunun cevabı Denizli olacak. Biraz garip bir soru olmuş. Yani değişik. 7. soru, eşit debili K ve L musluklarından D ve 5D öz kütleli sıvılar akmaktadır. Kabın yarısını K ile L beraber diğer yarısını sadece L musluğu doldurduğuna göre kaptaki karışımın öz kütlesinin zamana bağlı grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Eşit debili dediğine göre yani eşit hacimde su bırakacak buraya. Dolayısıyla eşit hacimde karıştırdığımız zaman karışımın öz kütlesi ne olacaktı? Aritmatik ortalaması olacaktı. D artı 5D bölü 2 diyelim. Buradan 3D sabit bir şekilde yarısına kadar doldu. Dolayısıyla cevap Denizli ya da Bursa diye giderek artan olmayacak. Sabit bir şekilde karışacaklar. Sonra sadece L musluğu akıttığına göre yani 5D öz kütleli sıvı, 3D öz kütleli sıvıyla karışacak. Karışımın öz kütlesi artacak fakat azalarak artan bir grafik olması lazım. Bu direkt artarak gitmiş. Bu da lineer olarak artmış, yani doğrusal olarak artmış. Cevap Adana olması gerekiyor. Azalarak artan, yani eğimi azalacak gitgide. Cevap Adana.
Bu soru için şey de demesi gerekiyor yalnız, eklemem gerekirse türdeş olarak karışıyor demesi lazım. Yoksa cevap Adana'da olmaz. Yani türdeş olarak karıştığını düşünmeniz gerekiyor. Biraz eksik bir deneme olmuş. Tam olarak hoşuma gitmedi. İnşallah güzel geçmiştir. Hoşça kalın.